Sevgili dostlarım, Allah'ını severseniz şu pidenin güzelliğine bakın. Bizim Samsun'da bu iftar pidesi. Abim her akşam alır.
Evet. Bunu özellikle sevgili asker arkadaşım Fethi'ye yaptırdım.
<laughs>
Hadi sen de aradan çık, sana da yaptırdım.
Teşekkür ederim.
Bana da <laughs>
Benim sayemde sen de yiyor bak.
<laughs> Fethi'nin.
aynen Fethi'nin sayesinde ben de yiyeceğim.
Arkadaşlar bu Samsun pidesi gerçi her güzeldir ama bizim pidemiz gerçekten güzeldir.
Ama hakikaten nyom nyom.
Yani şöyle bir göstereyim. Yani yemek yanına herhangi bir şey gerek yok.
Çok güzel. Vallahi çay peynir o.
Olsun. Zeytin, peynir bitti. Başka bir şey gerek yok.
Kesinlikle.
Afiyet olsun.
Merhaba arkadaşlar. Samsun'dayız. Burası annemin salonu. Tabii ki birazcık eski düzene göre klasik bir salon. Şöyle yavaş yavaş gösteriyorum. Işık çok vuruyor orayı. Böyle. Geniş ve büyük bir salon. Bunlar bakır levhalar. Buna babam görevdeyken babama hediye gelmişti. Şu da neydi? Peygamber kılıcı. Maşallah bu bir taneydi. Annem bunu baya baya büyüttü. Şöyle. Burası salonumuz. Canım annemin. Canım annemin salonu. Burası arada çok büyük bir yüklük. Burada gıdalar var. Kuru gıdalar. Şöyle baya büyük bir yüklük. Burası bir misafir gelince işte oda. Kız kardeşim Beşiktaşlı olduğu için her yer Beşiktaşlı. Şu heybenin altında da bizim Çerkezlerin böyle. Burası kız kardeşimin dolabı. Şöyle. Burası da yatak odası. Annem odada yatarken şu pervaneyi çalıştırıyordu. Samsun yazın çok nemli ve sıcak oluyor. Burası annemin odası. Şu an ben kalıyorum. Bu da babaannemin annesinden kalma el dokuma Yasin yazan, Bismillahirrahmanirrahim yazan bir halı. Gerçekten çok eski tarihi bir halı. Burada annemin yattığında izlediği minik küçük televizyonu var. Bu da kocaman derin dondurucusuydu annemin. Tabii ki hala kullanıyor Aslı. Bu da gene annem bunu aldığı zaman işte hani küçük pervane almıştı yemek yaparken. Fethiciğim, burası da böyle oturduğumuz, yemek yaptığımız mutfağımız.
Buyur canım.
Şimdi ben zaten yemek yapacağım. Şurada fırınımız var. Eski tip bir ev zaten, değil mi Fethi?
Tabii canım, burası zaten küçücük bir oda. Mutfakla oda iç içe.
Tabii. Aynen.
Zaten bu oda iç içe olmazsa mutfak bu kadar büyük olmaz yani.
Aynen, aynen. Şöyle.